Bu bölümümüzde Deneyap kartımızda SD kartı nasıl kullanabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle devremizde kullanacağımız SD kart modülünü görelim. Ekranımızın sol tarafında SD kart modülünü görmektesiniz. Devremizde kullandığımız modül bu şekilde. Yalnız bu modülü kullanabilmemiz için micro SD ve adaptör lazım. Sipariş verirken buna da dikkat edin. Bir de bunların haricinde bilgisayarımızdan SD kartın içindeki dosyaları görebilmek için bu şekilde bir aparata ihtiyacımız var. Eğer laptopunuzda SD kart okuyucu varsa zaten buna gerek yok. Şimdi modülümüzün Deneyap kartımıza nasıl bağlandığını görelim. SD kartımızın en sağ ve en sol tarafında GND pinleri bulunmakta. Deneyap kartımızın GND pininden bu ikisine bağlantımızı yapıyoruz. SD kartımızı 3.3 voltluk pinle besleyeceğiz. 5 volt bölümüne takmıyoruz. Dikkat edelim. SD kartımızın üzerinde bulunan CS pinini Deneyap kartımızdaki D4 pinine bağlıyoruz. Daha önceki eğitim videolarımda CS pininden bahsetmiştim. Deneyap kartımızın üzerinde CS şeklinde bir isim yoktu. Diğer pinlerimizin isimleri de Deneyap kartımıza zaten yazılmakta. D5, D6, D7 pinlerine takarak bu bağlantıları gerçekleştiriyoruz. SD kartımızın bağlantıları bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçelim. Arduino IDE programımızda Deneyap kartımızın hazır örnekleri bulunmakta. Orada SD kart bölümünden ilgili örneği buluyoruz. SPI bölümüne geldiğimiz zaman burada SD kart test bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Örnek kodlarımızda çok fazla kod bulunmakta. Tabi burada ihtiyacınıza göre kodları sizler alacaksınız ve kullanacaksınız. Burada test örneğinden bahsedilmiş. İki tane dosya oluşturuluyormuş. Daha sonra dosyanın içine de Hello World şeklinde bir yazı yazdırılıyormuş. Kodları bu şekilde yüklerseniz bunların yapılacağı bahsediliyor. Şimdi kodlara bakalım. Öncelikle gerekli olan kütüphaneler dahil edilmiş. Bu kütüphaneleri kesinlikle yüklemiyorsunuz. Zaten hazır bir şekilde size verilmiş durumda. Alt satıra indiğimiz zaman burada fonksiyonlarımız var. Fonksiyonumuzun adına dikkat edin. Bu adı kullandığınız zaman bu fonksiyon çalışacaktır. Fonksiyon içinde zaten yazıları görmektesiniz. Dizin açma işlemi başarısız. Böyle bir dizin yok şeklinde ifadeler var. Yani dosyanızın içindeki dizinleri bize aslında listeliyor. Neler var neler yok onları listeliyor bu komut. Buna ihtiyacınız yoksa bakın diğer fonksiyona kadar bunu silebilirsiniz. Daha sonra başka bir fonksiyonumuz var. Burada da dizin oluşturma fonksiyonu. Eğer dizin oluşturmayacaksanız bu fonksiyonu da silebilirsiniz. Fonksiyonumuzun ismi burada yazılı. Bu ismi kullandığımız zaman fonksiyon çalışacak ve dizin oluşturacaktır. Alt satırdaki fonksiyona baktığımız zaman da dizin silme işlemi var. Eğer SD kartınızda bu işlemi yaptırmayacaksanız bu fonksiyonu silebilirsiniz. Diğer bir fonksiyonumuz da dosya okuma fonksiyonu. Dosyadan okuma yapmak istiyorsanız bu fonksiyonu kullanacaksınız. Eğer kodlarda kullanmayacaksanız burayı silebilirsiniz. Daha sonra burada dosya oluşturma fonksiyonu var. Örneğin SD kartınızda bir metin dosyası oluşturacaksınız. Bu fonksiyonla hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Diğer fonksiyonumuzda oluşturduğumuz dosyalar içinde yazı yazmayı sağlıyor. Örneğin bir ölçüm yaptınız. İlgili sayıları dosya içine yazdıracaksınız metin dosyasının içine. O zaman bu fonksiyonu kullanacağız.
Burada dosya ismini değiştirme fonksiyonumuz var. Daha sonra dosyayı silme fonksiyonumuz var. Daha sonra da dosyamızı test etme fonksiyonumuz var. Buradan yazma hızını, okuma hızını belirleyebiliyoruz. Bayağı bir aşağıya iniyor sanırım. Şuraya kadar, setup'a kadar da bu şekilde bölümlerimiz var. Eğer bu şekilde bilgiler de görmek istiyorsanız bu fonksiyonu yazabilirsiniz ama çok fazla gerek yok. Setup bölümüne geldiğimiz zaman seri port ekranında gerekli yazıları görmek için yolumuzu tanımlıyoruz. Daha sonra SD kartımızı başlatıyoruz. SD kartımızdan okuma yapıyoruz. SD kartımız takılı mı değil mi bunu belirliyoruz. O yüzden bu kodları hiçbir şekilde değiştirmiyoruz. Burası aynen kalacak. Daha sonra SD kartımızın türünü bu kodlar sayesinde belirleyebiliyoruz. Eğer SD kartınız bunlardan değilse tanımsız olacaktır. Ona göre SD kart takacaksınız. Aşağıya doğru indiğimiz zaman SD kartımızın boyutlarını veren kodlarımız var. Ve asıl kodlarımız burada görmüş olduğunuz gibi. Bunlar setup'ın içine yazılmış. Loop bölümünde hiçbir şey yok. Kendinize göre kodları düzenleyeceksiniz. Burada demiş olduğum fonksiyonların isimlerini görmektesiniz. Bakın burada dosyamız oluşturuluyor ve hello şeklinde hemen içine bilgi yazılıyor. Sonra yanına Word yazdırılıyor. Sonra dosyamızın içindeki bilgiler okunuyor. Bu şekilde bütün kodları çalıştırmışlar. Genel olarak yazma kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı kartımıza yüklüyoruz. Şimdi SD kartımızın içine bakalım. Deneyap kartımızın da bağlantı kablosunu çıkartalım. Çünkü şu an kodlar yüklü olduğu için sürekli olarak SD kart arayıp bilgi yazmak isteyecektir. SD kartımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızın sol tarafında SD kartımızın içeriğindeki dosyalar görünmekte. Şu an iki tane dosya mevcut. Şimdi SD kartımızı modülümüze takıyoruz. Şimdi deneyap kartımızı bilgisayara bağladığımız anda seri portu açmamız gerekiyor. Böylelikle gerekli olan yazıları göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada hemen seri port ekranında yazıları yakaladık. İsterseniz deneyap kartın üzerindeki başla butonu yeniden basabilirsiniz. Aynı işlemler tekrar olacaktır. Yazılar tekrar karşımıza gelecektir. Şimdi çarpıdan kapatıyoruz. Tekrar SD kartımızı bilgisayarımıza takalım. Bakalım işlemler gerçekleşmiş mi? Görmüş olduğunuz gibi iki dosyamız da hazır durumda. Şimdi dosyalarımızın içeriğine bakalım. Bakın burada Hello World yazıyor. Diğeri de boş. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.